Herkese selam. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel alışveriş yapacağız. Yılbaşında birilerine hediye almak istiyorsanız doğru videodasınız arkadaşlar. Bir tek yılbaşı da değil aslında. Genel olarak böyle birlikte gezeceğiz. Ve bugün videomda bana dünya tatlısı Aygül eşlik edecek. Belki aranızda Aygül'ü de takip edenler vardır. Onun da kanalına abone olanlar vardır. Bugün böyle birlikte keyifli bir alışveriş günü yapalım dedik. Şimdi ben böyle giyindim, kuşandım. Yoldayım, az kaldı. Gidiyorum Aygül'ün yanına. Orada devam ederiz. Biz Aygül'le buluştuk.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi maskelerden ama bence artık anlıyorsunuzdur kendisini.
Şöyle göstereyim. Kapatayım. <laughs>
<laughs> Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de. Biz bugün dedik ki böyle buluşalım. İkimiz de iki farklı video çekelim. Güzel, keyifli bir gün geçirelim.
Kız kıza bir alışveriş günü ilan ettik bugün.
Ay en güzeli. <laughs>
Gerçekten iki çok güzel video çekeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Caddedeyiz. Caddenin altını üstüne getireceğiz şimdi.
Evet, özellikle böyle açık hava olan bir yerde alışveriş yapalım dedik.
Aynen.
Malum şartlardan dolayı.
Aynen.
Şimdi çok seri bir şekilde başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar ilk mağazaya girmeden önce size birazcık açıklamak istedim. Bugün ne yapacağız? 50 defa söyledim. Yılbaşı alışverişi yapacağız. Benim bugün hediye almak istediğim birkaç kişi var. Onları alırken size de göstermek istedim. Belki almadığım ama çok beğendiğim şeyler olur. Onları da size önereceğim. Kimlere hediye alacağım? Şimdi almıyormuşum saydıklarımı. <laughs> Neyse birkaç kişi var. Anneme babama bakacağım bir şeyler. Beğenirsem tabii. Ablama bakacağım. Aleyna'ya bakacağım. Bir de çok sevdiğim bir Cansu ablam var. O Cansu ablaya bakacağız. İlk durağımız Paşabahçe olacak. Cansu ablaya da oradan bakacağız. Hazır mısın? <laughs>
Ben hazırım. Hem onlar için de çok güzel bir alışveriş önerisi videosu olacak. Onlar da çünkü muhtemelen sevdiklerine hediye almak isteyeceklerdir.
Aynen. Aynen.
Şimdi hadi girelim Paşabahçe'ye.
Aynen, hadi bakalım. Arkadaşlar indirim köşesi buldum. Şimdi Paşabahçe'nin genel olarak fiyatları yüksek. Ama bence inanılmaz kaliteli yani. Biz ne zaman Paşabahçe'den bir şey alsak 10 yıl kullandık. <laughs> Şimdi şu tabakları çok beğendim. Fiyatları 19.50. Ne düşünüyorsun Aygül?
Bence renkleri çok güzel.
Harika değil mi? Bu da çok güzel.
Gerçekten çok
Bunun bayağı bir büyükleri var. Şunlar 27.50'ymiş ama bence küçüğü de yeterli ya.
Aynen. Hatta set bile yapılabilir bu arada.
Aynen set de yapılır. Bunlar da en büyükleri. Hani böyle bir set fikriniz varsa mükemmel ötesi bence. Su bardakları var. Bunları da çok beğendim. Altı çünkü şöyle göstereyim. Desenli gibi. Bunların da fiyatları 17.50. Ben her şeyi beğeniyorum burada ama en beğendiklerimi <laughs> göstermeye çalışacağım size. Ah işte bizi ilgilendiren kısma geldik.
Göstereyim şunları.
<gasps> Çok güzel.
Şunlara bak.
Şuna bak. Bayıldım bu tabağa. Hemen fiyatını gösterelim.
Gerçekten.
115. Biraz tuzlu. Biraz ama mesela onun yerine şöyle şu penguenli şey çok güzel. Bunun fiyatı 45 lira. Şunları gösterelim. Fiyatımız bu şekilde. Mesela bunlar çok güzel. Bundan iki tane bence alınabilir birine, değil mi?
Aynen. Ve çok da kullanışlı bir
Evet. Her şeyi de kullanabilirler bunları.
kupalar da var.
Kupaları gösterelim. 47,50. Ay çok güzel, şunlara bakın. Şöyle bir oyuncak var burada. <laughs> Tam olarak ne işe yaradığını anlamadım ama güzel yine de.
O bir şey yazmışlar zaten.
<laughs> Evet, bunun ismi gösteriyorum. Obje <laughs> arkadaşlar. Ondan sonra bir kupa daha var. Bir kupa daha. Ay bu çok güzel. Çok tatlı. Aa bak bu da harika bir hediye. Eğer mesela bir evli çifte hediye alacaksanız ikisinin baş harfleri, değil mi?
Aynen.
Ne kadar hoş olur.
Aynen ve çok zarifler gerçekten.
Çok zarif. Evet, fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Şurada hemen şu yılbaşı süsleri dikkatimi çekti. Ay. Ay keşke yılbaşı ağacında yer olsa. Çünkü bakar mısınız?
Renkleri çok güzel.
Renkleri harika. Fiyat 19,50. Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu daha normal. Bunun fiyatı.
Aynen.
Ikea'da falan inanılmaz pahalıydı.
4 tane var içinde yani.
Evet. Küçük ama artık. <laughs> İdare edersiniz. <laughs> Ay paşabahçe, ay hepsini almak istiyorum. Evet, şimdi burada çok güzel böyle kırmızı, yeşil, tam yılbaşı temasında ürünler buldum arkadaşlar. Bunların da her biri, özellikle şu kahve fincanları mutlaka hediye olarak düşünülebilir. 37,50'ymiş bir tanesi. Şöyle iki tane takım yapabilirsiniz. Yeşil de var bu şekilde. Gayet güzel. Ay şuna bakın. Çok güzel. Bu böyle bitki çayı falan yapabiliyoruz bununla.
Aynen.
Ondan sonra bu tabaklar.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bunların fiyatı ne kadar?
Bunların şöyle bir tanesinin 49,50 bu bardak.
Bakalım. Hı.
Ama evet birazcık fiyatı yüksekmiş gerçekten. 62,50.
Evet, ama yine de çok güzel.
Çok güzel. Ya dedim ya hani evet fiyatı yüksek ama her şey kaliteye göre sonuçta.
Aynen. Ve burada gerçekten yılbaşına uygun çok fazla şey bulabilirler yani.
Mesela bak şu seramik kase bence tek bir hediye net olur.
Aynen.
Ve fiyatı 50 lira. Yani bir yerden bir kıyafet almaya kalktığında da zaten 50 lira veriyorsun yani.
Aynen.
Bu çok güzel ya. Bunu mu alsam diye düşünmedim değil şu an.
Gerçekten.
Şöyle bir şey var. 49,50 bu da. Hepsini almalıyız.
<laughs> Bütün standı paketleyebilir miyiz?
Hepsini almalıyız. Hepsinden birer tane. <laughs> Evet arkadaşlar, çocuklara hediye almak istiyorsanız minik bir çocuğa mutlaka bu tarz minik şeyler düşünebilirsiniz. Mesela şu prenses çok tatlı. Fiyatları göstereyim birazcık sizlere. Yine şöyle bir prensesli kupamız var, çok sevimli. 32,50. Şöyle bir kasemiz var. Bunun fiyatı da 32,50. Her şey 32,50 gibi. Ama çok güzel yani minik bir çocuğa ya da dediğim gibi bir yakınınıza, yeğeninize falan bu koleksiyondan düşünebilirsiniz. Ay şimdi burada çok güzel şeyler buldum arkadaşlar. Bir tanesi bu kahve fincanı takımı. Hemen fiyatını gösteriyorum size. Yine böyle ikili harika bir hediye olur. Onun böyle daha büyük fincanlı versiyonu var. Hatta tabağı bile var. Ama ben en çok bunları beğendim. Bu kupalar görüyorsunuz fiyatlarını. Bu da kahve fincanlarının Çok şık değil mi? Ben hayvan motifli şeylere bayılıyorum. Hollanda'da da vardı bunlardan. Onlardan da almıştık. Bir de şu tarafa dönüyorum. Aygül de bakınıyor benim için sağ olsun. <laughs> Burada da şu kalpli olan kahve fincanları çok hoşuma gitti. Çok zarif. Kalplere bak.
Biz bunu biraz daha sevgiliye uygun gördük böyle.
<laughs> Evet ya.
<laughs> O da aklınızda olsun.
<laughs> Doğru.
<laughs> Gerçekten.
Sevgiliye böyle bir şey.
Aynen.
Yeni eve çıkmış sevgiliye alınabilir. Şimdi biz bir şey bulduk. Biraz uygun geldi fiyatı. İlk fincanımız bu.
Aynen.
İkincisi de şu ve bunlar set olarak 75 liraymış.
Aynen.
Aslında gayet iyi yani. Değil mi? <laughs> Ama bunlar espresso fincanı. Yo, bence bayağı Türk.
Ya Türk kahvesi de içilir ama <laughs> İtalyan mıyız biz, ne alakası?
<laughs> Bence. Yaşasın Türklük bence de.
Evet.
Bir de şöyle yazılardan oluşan ürünlerin olduğu bir köşe buldum. Bunlar aslında çok hoş gerçekten. Bakın mütevazi aheste daha böyle hani kişiselleştirilmiş bir hediye istiyorsanız ya da o tarz hediyelerden hoşlanan birine almayı düşünüyorsanız bence çok güzel. Mesela şunlar çok hoş. Bunu birinin ofisine ya da çalışma masasına falan da koyabilirsiniz. Ben daha önce bu tarz bir şey hediye almıştım birine. Göstereyim başka, bakın nasip kısmet yazıyor bu kahve fincanlarında, çok iyi. <laughs> Nasip kısmet çok iyiymiş. Böyle aşk yazanlar var. Artık nasıl kişiselleştirmek isterseniz ama gayet güzel seçenekler.
Bak mum falan da var hatta. Bu da güzel bir seçenek olabilir.
Aa evet. Ve mesela mumun fiyatı 59,95. Yine bu da tek bir tane alınabilir kesinlikle. Biraz fiyat göstereyim. Şunlar, şu bardaklarımız 30 lira diyeyim. Ha, mesela bunu altılı satıyorlar 345. Olur yani, altılı fazla çünkü. Güzel güzel, ben beğendim bunları. İlk hediyemi aldım şu an arkadaşlar. Bu iki tane kahve fincan alacağım. O kadar fincan <laughs> gösterdim ki bir almam gerekiyordu bir tane gerçekten.
Evet ama bunlar çok güzel.
Bence de çok şıklar. Umarım beğenir Cansu abla da. Bunu Cansu abla isimli bir ablama alıyorum. <laughs> Ama benim kendi ablam olan Cansu abla. <laughs> İsim benzerliği sadece.
Başka Cansu abla.
Başka Cansu abla.
Hediyemizi aldık. Ne hissediyorsun?
Çok heyecanlı ve çok mutluyum. Bu hızla gidersek <laughs> uzun süre bitmeyecek gibi duruyor ama hızlanmamız dileğiyle.
<laughs> Halledeceğiz. <laughs> Halledeceğiz.
<laughs> Evet, şimdi Aygül'ün videosu için önemli duraklardan birine geldik.
Zara'ya
Zara. <laughs> Bakalım ben size tavsiye edebileceğim ürünler bulursa söyleyeceğim. Ama daha çok Aygül ve kombinleri için buradayız. <laughs>
<laughs> Vlogception.
Aynen.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir sivit buldum. Hatta bunu Aygül'ün videosunda da gösterdik. Fiyatı 230 lira ve böyle çok güzel, çok sevimli değil mi? Bakar mısınız?
İçi de şöyle şu şekilde. Aa bak arkası da varmış. Bambi yazıyormuş arkasında. Bence bu inanılmaz güzel bir hediye olur. Eğer bu videoyu izleyen erkekler varsa kız arkadaşınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu arada bu mesela 14-15 yaşında bir kıza da alınabilir. Yine böyle o yaş grubundan birini almak istiyorsanız herkese iyi gider. Arkadaşlar şimdi size güzel bir hediye önerisinde bulunacağım. Ben Zara'nın parfümlerini çok beğeniyorum. Özellikle şöyle şu ikisi Oriental artık nasıl okunuyorsa ve Wonder Rose. İkili satılıyor, fiyatı 130 lira. Bence gerçekten Zara parfümlerini düşünebilirsiniz. Bu fiyata benim kokusundan en memnun olduğum marka olabilir herhalde Zara. En yüksekte böyle 120 liraya herhalde. Yani fiyatları falan gayet iyi gerçekten. Mesela şu koku çok güzel arkadaşlar. Fiyatı 99.95, online'dan da alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir hediye seçeneği. Kendinize de düşünebilirsiniz mutlaka. Arkadaşlar şimdi H&M'e giriyoruz. HES koduyla giriliyor mağazaya. Yani güzel bir önlem bence. Bakalım bakalım, H&M'i gerçekten ben oldukça seviyorum. Eskiden çok çok daha uygun fiyatlıydı. Şimdi her şeyde olduğu gibi bu mağazada da birazcık fiyatlar arttı ama ben yine size güzel önerilerde bulunacağım. Aa, çok iyi bir çanta buldum şu an. Hemen gösteriyorum.
Bunlar çok moda.
Değil mi?
Ve 99 lira.
Evet, fiyatı 99.99. Bayağı iyi. Aa, süper vallahi. Hem kendinize hem de hediye olarak düşünebilirsiniz bunu. Gayet kullanışlı. Bunlar klasik zaten, bu renklerdeki kazakları biliyorsunuz tam yılbaşına göre. Şu kırmızı kazağı göstermek istiyorum size. Şöyle şuraya alalım. Ben bunun yününe çok beğeniyorum. İsminin ne olduğunu bilmiyorum ama bence görüntüsünden anlayacaksınız. Fiyatımız 130 lira. Yine böyle ben bir kazak hediye almak istiyorum derseniz bu kazak bence yılbaşına gayet uygun olacaktır. Burada zaten diğer renkleri de mevcut. Yeni yıl zamanı deyince yani benim aklıma direkt böyle atkılar, şapkalar geliyor. Şimdi size güzel birkaç tane göstereceğim. Şu atkıya bayıldım, bayıldım. Hemen fiyatını buluyorum İnşallah. Nerede? Ay hadi Zeynep. <laughs> Fiyatı 80 lira ama bu çok kalın ve büyük bir şal. Bunu çok beğendim. Belki bu şalla birlikte şu şapkayı bir takım yapıp hediye alabilirsiniz. Bugün fiyatları bulamıyorum. Ha, buldum sonunda. 50 liraymış bu şapkanın da fiyatı. Şapka tek başına da çok güzel bir hediye olur bu arada. Çünkü rengi harika. Bakalım. Aa, bende bundan var. Bende bundan var. Çok severek kullanıyorum. Dediğim gibi bu atkıları mutlaka düşünebilirsiniz. Şu dikkatimi çekti. Çünkü renkleri çok canlı ve çok güzel. Gayet güzel bir hediye seçeneği olur arkadaşlar. Bu şalın fiyatı 100 liraymış. Bir tık yüksek bu ama çok güzel. Bilmiyorum, galiba kumaşı birazcık kaliteli bir kumaş. Biraz önce göstermiş olduğum şapkaların burada iki rengi daha var. Özellikle böyle neon çok seven tanıdıklarınız varsa çok sevebilirler. Mesela onunla da şöyle bir şalı takım yapabilirsiniz belki. Çünkü bu da neonlu bir şal. Kafamdaki taca bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle kendime çevireyim. Ay çok tatlı bu. Bayıldım gerçekten. Çok güzel. Bunları hem hediye olarak olur. Yılbaşı gününde belki hani yasaklar olmazsa eğer kullanabilirsiniz. Fiyatına bakalım.
Allah, görebiliyor musunuz? 35 liraymış fiyatı. Birkaç taç daha göstereceğim size. Taç göstereceğim dedim ama bunlara bakın. Çok güzeller. Şu küpeymiş arkadaşlar. Müthiş bir hediye. Bunlar keza aynı şekilde küpeler. Şunlar küpe. Mesela bunları hediye alıp yılbaşından bir hafta önce belki hediye edebilirsiniz ki yılbaşına birkaç gün kala da kullanılabilsin. Çok beğendim. Yine şöyle pomponlu taçlar var. Gözlüklere bakın. Gözlüklerin fiyatını göstereyim. 9.99'muş. Erkek arkadaşıma ne alacağım? Abime ne alacağım? Babama ne alacağım? Ya da çok yakın arkadaşıma hediye alacağım. Ama erkeğe hediye almak çok zor diyorsanız <laughs> ben geldim. Erkek buna da bakmak istedim arkadaşlar. Ben H&M'in erkeğini her zaman çok beğenmişimdir. Burada bir sürü sweatshirt var. Şöyle fiyatlarını göstereyim birazcık size. Bunun mesela 180. Burada da düz renk sivitler var arkadaşlar. Fiyatı 140 liraymış bunların. Şöyle size uzaktan göstereyim. Böyle gayet sade, güzel bir renk bulabilirsiniz. Dediğim gibi erkekler için H&M'i tavsiye ederim. Birazcık da aksesuar göstermek istedim. Özellikle yılbaşı hediyesi bence erkeğe çorap çok mantıklı. Burada şöyle bir şapka var. Bunun da fiyatını görelim. Aa, indirimdeymiş şu an. 30 liraya düşmüş. Çok güzel. Bakın bakın bakın, burada bir sürü çorap var. Hepsi çok sevimli. Bunlardan çok güzel böyle bir iki tane alabilirsiniz. Bence yılbaşına çorap hediye almak çok mantıklı. Zaten kadın çoraplarından da gösteririm size. Ben şu suşili olanlara bayıldım gerçekten şu an. Buralarda da var. Burada bir sürü çorap var. Şimdi birkaç tanesinin de fiyatını göstereyim size. Fiyatları 25 lira arkadaşlar. İsterseniz bir tane, isterseniz iki tane. Bence ikili daha güzel olur ama bütçenize göre bir tane çorap bile bence çok tatlı olur. Ay süper bir şey buldum. Avokadolu pijama. Şuna bakar mısınız? Ay çok güzel bu, fiyatı 120 lira. Bence pijama da yılbaşı zamanında çok güzel bir hediye seçeneği ama avokadolu olmasına bayıldım gerçekten. Çok tatlı. Harika bir şey bulduk arkadaşlar. Fiyatı 70 lira ama kaç tane çorap var? 5 tane mi?
Aa, 5 tane var aynen baksanıza.
Bunu böyle arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
Evet.
Hatta şey de olur mesela, atıyorum 4-5 tane arkadaşına hediye verebilirsin.
Evet, o da olabilir.
Herkese bir tane, değil mi?
Aynen.
Ay çok tatlı bu.
Ailece de giyebilirler. Böyle çok kardeşli bir aile mesela yılbaşı akşamı çok güzel olur.
Evet kesinlikle. Evet bir de şu var. Bunda iki tane var ama bunlar daha böyle yünlü ve kalın aynen.
Onlar daha kalın.
Bu da daha soft tonlarda.
Bunlar var. Aynen. Bu da 70.
Aynı herhalde fiyatları hep 70 ama çok güzel ve beşli.
Aynen. Fiyatlar 70.
Teşekkür ediyoruz Aygül. <laughs> Şimdi biz Mango'ya geldik arkadaşlar. Size özellikle Mango çantalarını göstermek istiyorum. Yani ben bugün Aleyna'ya da hediye alacağım. Aleyna'yı biliyorsunuz arkadaşım. Ona çanta almayı düşünüyorum. Yani daha önce de gerçekten Mango'dan çanta birçok kişiye aldım. Kalitesine göre fiyatları bence çok çok iyi ve şu anda indirimdeler. İlk çantamız bu. Fiyatı 130 lira. Bakar mısın şıklığa? Çok şık değil mi?
Aynen.
Çok güzel.
Bayağı bunları da göstereyim.
Senin elindekileri de gösterelim.
Bunu çok beğendim. Böyle herkesin edinmesi gereken bir siyah çanta tarzında. Fiyatı da 100 liraya. Çok iyi gerçekten. Müthiş bir hediye değil mi?
Bayağı güzel.
Çok iyi hediye.
Bayağı güzel.
Bu Baby Boy.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs> Fiyatı 100 lira ama bunun siyahından da vardı. O da çok güzeldi.
Çok güzel gerçekten.
Ay çok beğendim. Şurada da iki tane var. Ben büyük ihtimalle bunları alacağım gibi duruyor Aleyna'ya. Bunlar da zincirli arkadaşlar ve fiyatları gerçekten çok iyi. Gösterelim mi? Mesela şunun fiyatı 99,99 ve yani küçük ama o kadar da değil.
Evet, içi bayağı şey alır aslında yine.
Kesinlikle. Ve bunun fiyatı 90. İnanamıyorum, çok iyi. Çanta cenneti, çanta çanta müthiş. <laughs> Ben Aleyna'ya bu çantayı almaya karar verdim arkadaşlar. Çok kullanışlı, bu tarz bir şey istiyordu. Gayet güzel bence. Şimdi bunu da alıyorum. Ondan sonra da başka bir mağazaya doğru devam edeceğiz. Evet, Mango'dan çıktık. İkinci hediyemi de almış oldum. Güzel, yavaş yavaş alıyoruz. Ala ala ilerliyoruz.
Hallediyoruz, evet.
Ne diyoruz? Gezmeye devam. Bu arada söylemiştim ama yeniden söyleyeyim. Biz Bağdat Caddesi'ndeyiz arkadaşlar. Eğer böyle yolunuz düşerse bence bir Mango'ya bakın. Çantaları özellikle. Benim girdiğim diğer Mango mağazalarını düşünüyorum mesela. En çok çanta burada vardı.
Evet, çok seçenek vardı.
Bayağı yoğunluktaydı.
Ve indirim köşesi de bayağı büyük yani hani o yüzden.
Aynen. Ah, D&R'ın önünden geçerken hemen şöyle bir girmek istedim. Belki güzel tatlı minik hediyeler bulabiliriz. D&R'da en sevdiğim köşelerden biri bu kitaplar arkadaşlar. Bunların çoğu klasik. Kapakları böyle kumaş gibi. Dokunsana bak Aygül. Kumaş hepsinin kapağı.
Aa, evet.
Çok güzel kapak tasarımları var. Bir sürü klasik eser var. Harika bir hediye olur bence yılbaşı için.
Ay çok güzeller mi?
Böyle sizin sevdiğiniz kitaplardan, okumak istediklerinizden bir iki tane alınabilir belki, değil mi? Ne kadar şık.
Evet, çok güzel.
Dekoratif yani resmen. <laughs> Bence kesinlikle ajanda almak da çok güzel bir hediye seçeneği. Burada çok hoş olanları var. Ben marka olarak özellikle Le Color, yani umarım böyle okunuyordur. Bayağı bir seviyorum. Şurada da birkaç model var. Bunları da hemen göstereyim size. Fiyatlar üstlerinde yazıyor arkadaşlar. Bunların genelde hep yakın oluyor birbirlerine fiyatları. Ajanda da düşünebilirsiniz. Şimdi böyle bir yılbaşı köşesi buldum. Şunlara baksana.
<laughs> Çok mini mini, çok tatlı.
Bebek yılbaşı ağacı. Mesela evinizde yılbaşı ağacı yok diyelim. Yeriniz yok, müsait değilsiniz. Bence böyle bir şey alabilirsiniz, değil mi?
Tam masanın üstüne koymalık, o kadar güzel ki.
Masanın üstüne koyun. Fiyatı da sanırım şurada yazıyor.
Nerede yazıyor?
Göstermeye çalışıyorum. 43 TL.
Aynen.
Şöyle burada dekoratif şeyler var. Bunlar da güzel hediye seçeneği olur. Bir de en çok şunları göstermek istedim. Bunlar hediye kutuları arkadaşlar. Hediye kutusu da arayanlar varsa D&R'a bakabilir. Bunun mesela 25 liraymış. Yine içimizi açan bir köşe. Yves Rocher'e bakmak istiyorum. Yves Rocher değil mi? Doğru okuyorum. Hep bir tedirgin oluyorum.
Aynen doğru.
Merhaba. Hep bir tedirgin oluyorum. Birine selam verdim, pardon. <laughs> Bu mağazaya girerken Yves Rocher, <laughs> Şey oluyorum ama çok güzel setler gözüküyor. Şimdi içeri girip bunlara bakacağım. Şimdi galiba bunlardan, yani bu tarz bir setten ablama alacağım. Çok hoşuma gitti. Mesela şu 70 lira arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Çok hoş gözüküyor.
Güzel. Paketlemeleri falan da çok güzel.
Şöyle şu taraftan.
Baksana.
Paketleri çok şık. Aa, bu çok hoş mesela.
Evet. Ve içinde el kremi var falan, hani böyle hiç ziyan olmayacak şeyler.
Mesela fiyatı ne kadar? 112 mi?
Yani 112.
111, 112. Mesela şu birazcık indirimli bir paket sanırım. Fiyatı 68, 58 falan. Şu böyle 70 lira. Yani kısacası bu paketler çok mantıklı. Burada da yine böyle şampuan, saç kremi ve saç maskesi setleri var arkadaşlar, üçlü. Fiyatlarını görüyorsunuz. Şimdi beğenip bir tane set ablama alacağım. Hello. Görebiliyor musunuz beni? Evet, ben ablama hediye almak için bunu seçtim. Bence de kesinlikle. Ablam olduğu için yabancı değil. Bol bol fiyatını gösterip anlatabilirim. İçerisinde vücut sütü, duş jeli, sıvı sabun, el kremi var. Kutusu da çok güzel bu arada.
Aynen şöyle bakın.
Şöyle gösterelim. Bu yüzden bunu da ablişkoma alıyorum şu an.
Aynen.
Onayladınız mı Aygül Hanım?
Onaylıyorum. Bayağı beğendim bunu.
<laughs> Onaylıyor muyuz?
<laughs> Gerçekten onayladım.
<laughs> Şimdi Boyner'e geldik arkadaşlar. Çok uygun fiyatlı bir şey gördüm. Burada 9.99 bu kupalar gerçekten çok iyi. Bunun fiyatı ne kadar? Hemen buna da bakalım. Ay, bunda 9.99. Şöyle yılbaşı temalı olanlar da çok güzel ve birçok yere göre oldukça uygun fiyatlı. Biraz önce gördüm ama 37 lira. Ay çok güzel. Ayrıca da bunlarda 3 al 2 öde varmış. Online'a da mutlaka bakın. Baksanıza çok güzel hediye seçenekleri. Şimdi buradan annemle babama bir şeyler bakmaya çalışacağım. Umarım bulurum. Aygül de yukarı gitti. <laughs> Aygül'ü de bulmak için artık ben de yukarı çıkayım. Ay çok güzel şöyle kasecikler buldum. Fiyatları 55 liraymış ama baksanıza. Çok güzeller. Bu yıldızlı olanlar yani bir tek yılbaşında değil sonuçta Let It Snow falan yazıyor. Birçok zaman kullanılabilir. Burada şöyle bu kutuların içerisinde şapkalar var arkadaşlar. Bunların fiyatları da 70 ay, her yeri yıktım gerçekten. Bunları da çok beğendim. Bunlar da çok güzel hediye seçeneği olabilir bence. Devam edelim. Evet, şimdi ev terlikleri bence yine yılbaşında alınabilecek en güzel hediyelerden bir tanesi. Bunlar da Twig'in. Ay bu lama mı? <laughs> Ay bu mükemmelmiş. Aa, fiyatı ne kadar acaba ya? Yazmıyor ama. Ay lama çok tatlı.
130 lira. Ay çok yumuşakmış bu arada.
140 lira aynen.
Ay evet.
Bayıldım bunlara. <laughs> Çok tatlılar ya. Burada çok güzel terlikler var. Daha uygun fiyatlı olanlar da var. Şunlar 85. Mesela şu patik gibi olanlar, bunlar da 85'miş. Twiggy kalitelidir ama ya terlikte, değil mi? Şöyle panduflar falan da var. Şimdi annemle babama şöyle bir... Ay bu panduf çok güzel. Çok güzelmiş bu. Terlik bakayım diyorum ya. Biraz fiyatlarını öğreneyim, düşüneyim, göstereceğim size. Evet, şimdi Penti'ye geldik. Arkadaşlar Boyner'deki terlikler içime sinmedi açıkçası. Erkek terliklerine de baktım ama bilmiyorum, bir beğenemedim. Şimdi bu yüzden dedim ki ben güzelce bir Penti'ye bakayım. Çünkü Penti şu an tam böyle yılbaşı şeyine hazır. Mesela direkt girişte bu panduflar, bayıldım. Aa, indirimde hem de 53.95, çok güzel. Burada mesela çok güzel pijamalar var arkadaşlar. Harika hediye olur. Şimdi bakacağım bunlara daha ayrıntılı bir şekilde. Şurada da şöyle pijamacıklarımız var. Fiyatları görüyorsunuz zaten. Gayet güzeller. Yani ben zaten Penti'nin kalitesini de oldukça beğeniyorum. Anneme pijama gibi bir şey bakabilirim ya. Bence güzel olur. Ay bakın şöyle takımlar da var. Bu çok güzel mesela. Bunun da fiyatını göstereyim size. 83.95. Bence mutlaka pijamaları hediye olarak düşünebilirsiniz. Yine çocuklara hediye almayı düşünürseniz müthiş bir seçenek. Bunların fiyatları 20 lira. Ay şu bebek için olanların fiyatına bakın, 13.95. Bunlar çok güzelmiş. Çocuklarda da harika pijama modelleri var bu arada. Dediğim gibi çocuk hediyesi için düşünülebilir. Arkadaşlar biliyorsunuz yılbaşının vazgeçilmezi kırmızı don hediyesi. <laughs> Burada çok güzel ilk çamaşırları var. Şöyle göstereceğim şimdi sizlere. Özellikle şöyle bir set var. Bunu çok beğendim. Fiyatı 48. Bir de böyle çok tatlı çoraplar var. Çok güzelmiş bunlar da. Hemen fiyatını göstereyim. Fiyatı 19.95. Dediğim gibi böyle ilk çamaşırı ya da çorap hediyesi için bence Penti harika bir seçenek. Ay şuna bakın, geyikli patik çok güzelmiş. Fiyatı 50 lira. Yine geldim bu kırmızıların olduğu bölüme. Çok güzel şeyler var gerçekten. Ay terlik, patik ve çorap cenneti buldum. Ki yaşasın. Bakalım buna. Bakalım bakalım. 35 lira. Bakın Boyner'dekilerden daha uygun fiyatlı vallahi Penti. Şu çok güzel ya. Annem bunu beğenir mi acaba? Bunun ne kadar fiyatı? Bunun da 35-36. Şöyle yine panduflar var. Şu panduf çok güzel. Bu galiba indirimde değil. Fiyatı 90. Diğer pandufun... Aa yok, indirimdeymiş. İndirimdeymiş, buldum. Ne kadara geliyor? 63'e geliyor. Bunların da fiyatı 54'e geliyor. Ay birazcık ayrıntılı bakacağım şimdi şunlara. Ya şu patik gibi terliklerin fiyatları o kadar düşmüş ki. Mesela şu 25'e düşmüş. Hep böyle 25-30 aralığında. Çok beğendik bunları ama annemin ayağına olabilecek burada 3 tane seçenek var.
<laughs> Numaralar Evet.
Aslında bu da tatlı ya. Bu da benim hoşuma gitti.
Evet.
Şu tavşanlı olan annemlik değil. O biraz fazla çocuk şeyi gibi. Bu cold but good kedi falan. Bu hoşuma gitti. Bakalım ne kadar düşüyor. Ay 24 lira çok iyi değil mi gerçekten?
24 lira. Evet. Çok uygun fiyatlı.
Evet tamam. O zaman ben bunu anneme alıyorum ya. Aldım bile. Hadi bakalım.
Evet, Penti'den alışverişimizi yaptık. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Burası Watsons. <laughs> Öyle bir gizem kattım ki. Ben bu markayı çok beğeniyorum. Bu markanın da şöyle bir seti var. O kadar hoşuma gitti ki tam böyle yılbaşı hediyesine uygun değil mi ya?
Ben çok güzel.
Çok güzel. Bunun fiyatını göstereyim arkadaşlar. Kupa defter set 39.95. Gayet iyi bir hediye. Hatta yani şu an <laughs> acaba babama bunu mu alsam ya? Babaya hediye alamadık gerçekten.
Aslında mantıklı ya. Kupa ve defter.
Değil mi? Yani babama alırsam yani defteri o kullanır belki de kupayı biz kullanırız kesin. Olacağı o olur yani. Evet, biz Watsons'tan da çıktık. Aslında alışverişimizi tamamladık.
Bayağı bir şey aldık. Aynen.
Evet. Yani şöyle, babama alamadım bir şey ama ne yapayım ben bulamadım. Biraz daha bakarım. Belki online'a <laughs> bakarım diye düşündüm.
Aynen.
Keşke H&M'den o tatlı çoraplardan alsaydım.
Evet. Erkekler için birazcık daha zor bence böyle hediyeler seçmek.
Erkeğe hediye zor gerçekten. Bir de baba olunca daha da zor ya.
Aynen.
<laughs> Yani öyle, Aygül'le birazdan ayrılacağız.
Aynen. Maalesef. Ama çok güzel bir gün geçirdik bence.
Evet.
Tanıştık da daha da fazla videolar da çekeriz sizler için. İstek videolarınız varsa aşağıya bekliyoruz.
Evet, mesela bu konseptten belki devam edebiliriz seninle.
Aynen.
Özel günlerde Aygül'le alışveriş.
Aynen. <laughs> Cadde buluşmaları.
<laughs> Aynen, ya da ne bileyim herhangi bir alışveriş teması, aklınıza gelen bir şeyler varsa, tavsiye almak istediğiniz konular varsa biz buradayız. <laughs> O zaman Aygül'ün kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aynen. Sizin için.
Ben videoyu evde kapatırım büyük ihtimalle ama şimdilik Aygül'e öpücüklerimizi sunuyoruz.
Sizle de tanıştığıma çok memnun oldum.
<laughs> Onlar da memnun oldular.
Hoşçakalın. <laughs>
Selam tekrardan arkadaşlar. Ben eve geldim. Gerçekten bugün o kadar yoruldum ki böyle evde vakit geçire geçire insan dışarıda uzun bir günün <laughs> sonrasında eve geldiğinde gerçekten çok yorgun oluyor. Böyle iki adımlık bir yere bile gidip eve geri döndüğümde böyle bayılacak gibi oluyorum gerçekten. O yüzden biraz dinlendim, öyle açtım kamerayı. Şimdi hediyelerim burada. Penti'den almış olduğum anneme mini terlik var. Ondan sonra Yves Rocher'den ablama almış olduğum bu bakım seti gibi şey var. Paşabahçe'den Cansu ablaya hediye aldım. Bu da Mango'dan Aleyna'ya. Onun dışında hediye almam gereken kim kaldı? Babama bir şey bulamadım. Yazık oldu. Onu almam lazım. Bakacağım birazcık daha. Olcan'a zaten almıştım. Ona böyle bir yılbaşı kazağı gibi bir şey almıştım. Bir de yanında böyle yılbaşı renkli çoraplardan almıştım. Ben diyorum ki bu videonun açıklama kısmına benim hazırlamış olduğum iki tane link var. Onları bırakayım. Linklerden bir tanesi böyle benim seçtiğim kazaklardan oluşuyor. Böyle yılbaşı temalı. Kadın erkek herkes için var. Diğer link ise böyle ev şeylerine oluşuyor. Evinizi böyle yılbaşı havasına, yeni yıl ruhuna sokmanız için. O linkleri de bu videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Videomuz sona erdi. Umarım keyif almışsınızdır. Aygül gerçekten dünya tatlısı bir insan. Çok mutlu oldum onunla böyle bir video çektiğim için. İlerleyen zamanlarda da onunla böyle konseptlerde videolar çekebiliriz bence. Onun dışında benden istediğiniz video fikirlerini mutlaka yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.